Öncelikle ben de kısaca hem geçtiğimiz ayda hem de önümüzdeki günlerdeki konularla ilgili görüşlerimi ifade edip sonra da diğer eleştirilere cevap verip gündemimize geçelim. Değerli belediye meclis ve değerli basın mensuplarımız, muhtarlarımız, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Hakuk Operasyon Bölgesi'nde arama kurtarma faaliyeti sırasında malına basarak şehit olan uzman şavuş Önder Özalp'e Allah'tan rah rahmet diliyorum. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyi Önder'e de Allah'tan rahmet ailesine ve yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Bu cenaze sırasında ki cenazeler hepimizin ortak acıyı paylaştığı güçlerin bile bir araya geldiği ve bu tür nahoş olanın olmaması gereken yerler ancak görünen görüntülerde bütün gün boyunca takip edilerek sistemli, sistematik önce yemek kartı parası için istedim vermediler dediler. Sonra hesabı 380 lira para çıktı. Sonra işte genel merkeze giremedi dedi. Onunla evet. alakalı Büyükşehir Belediyesi'ne gittiği ortaya çıktı. Daha sonrasında bir milletvekilinin bırakın genel başkanı bir milletvekili kamu kurumunun otoparklarına girmesi hiçbir şekilde engellenemezken İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı'nın talimatıyla Sayın Genel Başkan'ın aracının girişi AKM'nin Atatürk Kültür Merkezi otoparkına girilmesi engellenerek adeta bütün gün daha öncesinde takibi yapılarak bu evlat takibine, bu mektupa, bu hadsiz bütün dünyanın da kınadığı eylemi yapılmasına çanak tutulmuş. 6 Mayıs'ta Öndürelisi Roman yurttaşlarımızla Kamberler Mahallesi'nde gerçekten Hıdrellez'e yakışır bir şekilde kutladık. Yine Hıdrellez'in bolluk, bereket, sağlık, mutluluk getirmesini temenni ediyoruz. 16 Mayıs Engelliler Haftası, engelli bireylerin haklarını ve yaşamlarını eşitleme adına önemli bir hatırlatmadır. Ancak sadece bir hafta değil, 365 gün engelli yurttaşlarımızın yanında olmamız gerekiyor. Yine 11 Mayıs Anneler Günü sonsuz sevgileri, şefkatleri ve öğrettikleriyle bizi biz yapan annelerimizin de Anneler Günü'nü kutluyorum. Kısaca tabi bu arada deprem gerçeği altın ortadaki Marmara depremi 13 saniye sürdü ama o bile yetti. Hem Bursa'da hem İstanbul'da civar de hissedildi. Deprem burada unutulmuyor. Bununla ilgili de hep söylediğimiz bizim üzerimize düşen genel ve genel hükümetin en fazlasını yapmak zorundayız. Biz şu anda kendi yerimizle ilgili 10 bin bir alanda zaten çalışmayı sürdürüyoruz. Ama sadece sizde bitmiyor. Kurum görüşleri gerekiyor. Tarımından, DSS'inden, diğer her yerden kurum görüşünü alıp ondan sonra Evet, afet için yapılacak binaları belki imar izninde yapabiliyorsunuz ama kurumlardan olumlu görüş almadan başlayamıyorsunuz. Maalesef daha önce hep söylüyoruz. Bir günde gelen görüşler bize 6 ayda gelmiyor. Bireysel işlerde kullanıyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz ama ne etmezse giden görüşün geri gelmesi bir yıl oluyor. Dolayısıyla tecrübe bekliyoruz. Orada da kendi kafamıza göre bir şey yapamayız. Ama buna rağmen şu anda biz bir tane deprem konteynerimizi aldık bitirdik. İçinde 63 adet deprem anında lazım olabilecek kesici, delici, demir kesicisinden tutun da ilk yardım malzemesine kadar bitti. Herhalde Mayıs sonu gibi de ilk uygulamayı başlatacağız. Kentsel dönüşümle ilgili <laughs> konuyla alakalı diye söylüyorum. Hazır yerlerimiz var. İşte Kanal v, Çift Davudları hep söyledik. Ben basın da söyledim. Bakan Bey'in iyi niyetle üç defa görüştüğümde direkt talimatı verdiğini de söyledim. Ancak aşağı bir türlü aşamıyorum demişti ama bu hafta onunla ilgili bir, olumlu bir haber geldi sonunda. Yaptığımız çağrıları görmüş İstanbul'daki bölge müdürlüğü Ay vereceklerini sözlü olarak iletmişler. Yazı bize geldiği anda da hemen başlayacağız. 7-8 aydır hazırız. Her şey hazır. Ama söylüyorum kendi başınıza başlayamıyorsunuz. Daha önceden bir günde gelen yazı, Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte yapmamız gereken bir yer. Bizim yerlerimiz var, onların yerleri var, vatandaşın yeri var. Ortak yapılması gereken bir yer. Hatta bildiğim kadarıyla Gülkan Bey de gitti kendisi de görüşüyor galiba değil mi? Öyle bir şey biliyorum. Ee, bölge müdürlüğüyle. Dolayısıyla ortaklaşa şey yapılmak ve onaylar onayları gerekiyor. Şimdi ortak bir mal var burada. Tamam mı? Bir tarafı çevre şehir, bir tarafı biziz, bir tarafı da vatandaş. Ortak projede biz de onlar da vatandaşla muvaffakat vermesi lazım ki iş Bizim sunduğumuz her türlü teklif alternatifine şu ana kadar olumlu cevap gelmedi. Daha işte geçen Cuma gününe kadar. Şimdi geldi. Biz de onun olup telefonla geldi diyoruz. Dün akşam geldi. Biz de bununla ilgili yazılı geldi mi? Bu